Merhaba arkadaşlar, New Day New Game Channel'a hoş geldiniz. Hepinize yeni bir düz, sade, iğrenç, işte düz survival'dan merhaba. Baturay için oynuyoruz bunu.
<laughs>
<laughs> Sövdüm yani seri. Seriye şu an seri bitti falan. Shader modla oynuyoruz ve shader modun güzelliğini şu an görün. Baturay bir etrafa baksana, sonra şeyde bakarsın. Videoda bakarsın.
Ne?
Bir etrafa bak şöyle.
Bakıyorum. Evet. Çok güzel bir manzara var.
Ha, şimdi shader modda bakacağız.
Aa, şurada köy varmış lan.
Oğlum bulut geldi kafamıza ya. <laughs> Of ya.
Neyse hadi başlayalım. Enes'in gözlem kulesi. Bu duvarları videoda değilken çektik.
Bu benim yerim. Şimdi Baturay'la
Çok sıkıcı oluyordu.
bu ne lan?
Evet, çok da zaman alıyordu.
Boşluk kalmış.
Merdiven yaptık falan filan. Saçma sapan işte. Şimdi burası Enes'in ikinci evi olacakmış.
Burası boşluk kalmış. Baturay'la iddiaya girdik, kaybetti 3 kez. Hem şu evi yakacaktım, acıdım.
Evet, 3 kere. <laughs>
<laughs> Dedim bana yeni bir ev yap dedim. Kabul etti o da. Yoksa o ev yanıyordu zaten.
Ama asıl evim bu olmayacak.
Evet. Burası benim kulem.
Şimdi bunu nasıl yapsam diye düşünüyorum. Dur bir tane şöyle duvar çekeyim de şuraya.
Sen hallet.
Tamam.
Bana yemek lazım. Need me yemek, yemek, yemek. Need this me yemek, yemek. Şimdi shader modda ne kadar güzel gözüküyor etraf.
Son yer. Heh.
Evimize gideyim ben.
Acaba bunu çeksem olmuyor, yok. Bir sıra daha çekeceğim.
Ve gençler, size acılı bir haberim var. Mahmut öldü.
<laughs> Mahmut da geberdi.
Aslında Mahmut'u adının olduğunu söylemedim. Hep Baturay yüzünden. Öldürdü Mahmut'u.
Ya bak yine bana atıyor.
Onun yüzünden.
<laughs> Bütün köpeklerin sorumlusu benim.
<laughs> Onun yüzünden öldü Mahmut.
Yalancı. Creeper'ler hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Enes Creeper'ları patlatır, öldürmez. Öyle bir fantezisi var.
Ha.
Yine bir tane Creeper'la oynuyordu öyle. Mahmut da geldi. Creeper'a daldı. Boom.
Hayır, ben Mahmut'a vurdum galiba.
Mahmut'a mı vurdu? Bak benim suçum değilmiş, gördün mü?
Hayır, senin suçun. Mahmut'u korumadın.
Creeper'ı ben çektim dedim. Enes al şunu öldürüyor beni diye.
Mahmut senin yüzünden kalktı ama. Yanıma geldi.
Hayır.
Evet, Mahmut senin yüzünden kalktı.
Yürü git lan yalancı.
Kapışırken. Kapışırken kalktı.
3 olmuş. Burası niye 2 oldu böyle? 1, 2, 3. Oha olmadı dur. Şuradan alalım.
Allah senin bekleyeceğim ya. Ver bana 10 tane.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Ben en son taşınıyordum ya. O yüzden etraf böyle kaldı. Taşınıyordum ben.
Evet. Her şeyi kırdın sen oradaki.
Böyle daha sade oldu.
Acaba oldu mu böyle ya?
Her şeyimi kırdım taşınıyorum diye. Taşınıyordum buradan gençler.
1, 2, 3.
Ama yeniden yerleşeceğim.
1, 2, 3.
Artık burası benim.
Oha olmadı. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aynen biraz fazla oldu.
Patateo. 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 Sonra ne yapıyorsun?
Ama olsa mı? Senin evini yapıyorum. Evin kapısını kapat.
Gençler bir de size bir soru soracağız. Bir dahaki bölümde ne yapalım? Hani ben yapacak bir şey bulamıyorum Düz Survival'da. Baturay kulemi yapıyor şu an benim. Ve çok <laughs>
Tipe bak. O da izliyorum. <laughs> Dikmiş gözlerini oraya.
Allah'ın travestisi. <laughs>
Ben öldürürüm lan seni.
Atladı. <laughs>
<laughs>
Yazık ya. Lan baltam bile yok lan. <laughs> Direniyor herif.
Elimle kırıyorum bunları.
Direniyor yazık ya. <laughs> Eliyle kırıyor ya. Acıdım Baturay gel ya. Benim kaskıma ne oldu ya? Kırılmış. Baturay madene inmemiz lazım.
Sen git. Ben de bu evini yapayım senin.
Hep hayır. Hep ben.
Aa bu arada ben yer altını tamamladım. Onu videoda göster istersen.
Sen niye bu torçları kırıyorsun ya?
Yer altını tamamladım. Yer altını çeksene.
Tamam gideceğim.
Bizim evin yer altı üstü vardı ya.
Ama ben buraya torçları dikiyorum dikiyorum. Sen niye gelip gelip kırıyorsun?
O yok böyle çok dar oluyor. Kır şunları.
Buradan suya atlasam ölür müyüm? Şuradaki suya.
Ölmezsin ama atlayamazsın.
Aaaa! Atladım.
Atladı lan. Aa köpek çıktı yanında.
Hani? Cesur 4.
<laughs> Cesur 4.
<laughs> Cesur çık sudan.
<laughs> Aa!
Ölmedi lan. Oha. Baturay neyde oynuyoruz biz oyunu?
Easy olabilir.
Köpecik gelsene Cesur 4. Cesur 4 çık sudan.
Senin Mahmut öldürdükten sonra easy'yi aldım galiba. Çünkü Creeper'ların saldırısı ağır bir şekilde uğradı.
Etrafta canavar yok. Peaceful olabilir bu.
Sanmıyorum.
Canavar yok Baturay.
O zaten olmasın ya. Ölüyor bütün köpeklerimiz.
Ama canavarsızdayız. Bak daha demin spamlanacaktı, spamlanamadı gördüm. Hadi değiştir modu.
Niye, ne yapacaksın canavarları?
Öpeceğim.
Oğlum ne güzel şurada şu.
Hiç zevkli olmuyor oğlum böyle. Hiç ölecek. Peaceful'da ölmüyorsun ki. Sen o yüzden ölmedin. Canın direkt fulleniyor. Hadi.
Ha, o zaman tamam dur. Şurayı halledeyim.
Cam yetmeyecek. Kum kırmamız lazım olacak yine.
Ben Baturay'ın gizli üssünü göstereceğim. Çok gizli bir üssü var adamın.
Aynen bir üste çık oraya göster.
Evet. İşte Baturay'ın güzel grafik moduyla birlikte üssünü görüyoruz. Daha güzel bir grafik moduyla deneyelim. Shader Cooperative Ultra diyelim. Bakalım nasıl olacak.
Oha! Cam yetmedi. İki tane 64'lük yaptım lan.
Daha deminki
Bir tarafımı parçaladım onun için.
ne güzel gözüküyor lan, yansıyor falan.
Yetmedi lan hiçbir şeye.
Neye yetmedi? Heh, böyle daha güzel aslında, böyle parçacıklar gözüküyor. Falan filan. Oh ne güzel bir yatak yapmış ya. Hoppa hoppa bebeğim. Ne güzel bir oda olmuş lan bu.
Neresi? Yer altı mı?
Çok sade ama ya. Ben biraz fantezi katayım.
Sadelik iyidir. Sen fantezi katma. Sen sakın fantezi katma eve.
Kum zemini olsun.
Seni banlarım.
Halı yapıyorum dur.
Enes ya elleşme lütfen ya.
Halı yaptım.
Ya senin halın dediğin ne olacak kim bilir ya. İğrenç bir şey yapmıştır yine. Gelip bakacağım.
Halı. Bak. Kum teması var. Güzel oldu bak.
Eminim mükemmel olmuştur hatta.
Plajda havası veriyor. Aslında bunun tamamını kumdan yapsak bence süper olur.
Üf, Enes iğrenç olmuş harbiden. Sil şunu ya.
Bekle dur. Deneyelim, olmazsa yapacağım. Kırma lan.
Enes iğrenç olmuş.
Bekle, sonra geri yerleştiririm olmazsa.
Ya of. Bir kere bu yatağın şeyi bozulacak bu sefer. Güzel gözükmeyecek o.
Bekle düzeltirim. Yatak yerine bir tane plaj sandalyesi yaparız. Kum versene kum.
İğrenç oldu Enes. Hadi boz ya.
Bekle bekle dur yapacağım. Bozma, geliyorum. Kum getireceğim.
Evet, bozmayacağım tamam.
Ya oradaki yatağa yatsana bir.
Niye?
İşte. Kum nerede? Kum. Kum yok mu kum? Lan.
Enes bozuyorum boş ver.
Hayır hayır. Boz lan bana ne? <laughs> Allah Allah. Baturay biz hep inşaat yapıyoruz. Biraz da başka bir şeyler yapalım.
Ne yapalım?
Bir canavar keselim.
İnşaat daha zevkli.
Yani. Bak, bozuyor işte. Al. İyi al al boz al al. Al al. Al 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 boz. Bozdun mu? Al.
Çok çirkin olmuş tamam.
Al boz. Al.
Ah.
Boz boz al. Gidiyorum ben.
Cam yok mal.
<laughs> Dur bende var. 64 tane hem de.
Hadi ya.
Nereden buldum lan ben 64 tane camı?
Kesin benim de onlar. Versene bana. Senin evini tamamlayacağım.
Ben gidiyorum.
Tak şu camları bana ver.
Gidiyorum ben. Gelme. <laughs> <laughs> Oh, Cesur da burada bekliyor. Gel.
Cesur 4.
Cesur 4 gel.
Enes bana camları versene, senin evin tamam.
Tamam gel.
Gelmesin. Tüh geldi.
Al.
Heh.
Cesur 4 otur.
Şey malzemelerini de al gel, evin dizaynın içini yaparsın sen de.
Tamam gel köpek. Cesur 4 hadi come here. Come. Kalk sit down.
Come on. Come on.
Kapı açık kalabilir oğlum, canavar gibi spamlanmıyor. Şu yünleri alaydık iyiydi ya.
Hadi gel. Bende var hala şey.
Alsana makasla.
Hayır. Hı.
Don't go here. Lan ha.
<laughs> Dur.
Aç kapıyı. Çekilin, çekilin.
Blok koyayım öyle çık.
Çekil, çekil kapat. Tamam.
Hah.
<laughs>
Hadi gel.
Aslında ben oranın tepesine ev yapabiliriz gel.
Senin nerenin tepesine?
Oranın tepesine, kulenin.
Öyle yapacağım zaten senin için. Dizayn yaparsın oraya.
Oranın tepesi benim evim olsun.
Evet. Orayı camla kapatmam lazım ama. Bir camla kapatsam
Şu peaceful'u değiştir.
değişik bir şey olacak bu ha. Pek güzel gözükmüyor dışarıdan ama olsun.
Peaceful'u değiştir.
Aha bu ne lan? Yanlışlıkla koydum herhalde.
Peaceful'u değiştir.
Değiştiririm. Şurayı halledelim.
You need this peaceful. Always fuck you.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen?
Always fuck you.
Allah.
Don't fix it. Be I'm coming.
Aha bir tane cam boşa gitti.
Helal.
Zaten sınırlı sayıda var.
Burası benim güzel yaşama yerim. Yaşama yerimi bozma Baturay. Yaşama yerim burası benim. Yaşama yerime bir crafting table döküyorum.
Şimdi acaba direkt kapatsam mı? Kapatayım mı? Bu kadar yeter mi? 3 blok.
Kapatma üstüne. Üstü açık kalsın.
Üstü açık kalsın.
Evet.
Oha fanteziye bak. Harbi mi lan?
Evet.
Bir blok daha çekeyim o zaman.
Yo, gerek yok.
Emin misin?
Evet. Ben buradan seni izleyip fantezi yapacağım.
Böyle kalsın. Böyle mi kalsın? Bence bir blok daha çekeyim.
Cesur.
Ama çekemeyeceğim. Yetmeyecek.
Burada otur.
Aynen yetmeyecek. Kır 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 kır.
Cesur'un adına bu heykel. Pardon, Mahmut. Mahmut'un anısına burası.
Bir dakika. Acaba böyle de olmaz ki ya.
Mahmut için.
Ne yaptım ben? Yanlışlıkla koydum şunu.
Mahmut. Her şey seninle olsun bebeğim.
Tövbe.
Al.
Bu mu? Böyle mi?
Şuraya da koy, şuraya da koy.
Burası bu kadar mı? Bu kadar mı yani?
Buraya da koy.
Ha, oraya mı koyayım? Dur. Bir dakika ya. Onu o tarafa yapıştırsana. Burası niye ayrık öyle?
Şimdi burası oturma odası.
Bu o tarafa yapışık ama orası değil.
Önemli değil bebek.
Şuraya yapıştır hadi.
Önemli değil bebek.
Ha, bak böyle olsun.
Burası karşılıklı tartışma yeri yine.
<laughs>
<laughs> Olmadı.
Köpek de burada sıkışsın.
O benim akıllı köpeğim. Karşılıklı tartışma yeri burası yine. Burası da karşılıklı tartışma yeri. Ne yapıyorsun lan köpeğe? Tecavüz etti lan. Hayvan.
<laughs>
Köpeğe tecavüz etti. Pislik. Yalnızlıktan için çürümüş lan senin. Hala yapıyor bak.
Yapışkan tuşlar. Hadi ya. Şurayı çek.
O köpek.
Şu tarafa koy.
Ne yapayım?
Şurayı çek diyorum.
Ne tarafı çekeyim?
Neyse tamam, ben halledeceğim.
Ben nereye koydum lan onu? Hah, tamam oldu. Ne yaptın?
Kırdım şunu, şu tarafa yapacağım.
Şoför bey.
Hah böyle. Şuraya iki tane de tabela koyarım. Oldu mu?
Şoför bey. Evet.
Senin yerinde olsam daha güzel bir şeyler yapardım ama.
Güzel burası.
Bence olmadı.
Burası da benim yatağım olacak.
Yatağı fırlattı yalnız.
<laughs> Hayır.
Neyse al al, şaka yaptım al. Hadi. Bence bunları kaldır.
Al.
Harbi diyorum, bozalım, başka bir şey yapalım.
Al. Oldu.
Daha fantastik bir şey yapabilirsin.
Hayır oldu. Yeter. <laughs> It's my home.
Maalesef.
<laughs> Peki şuraya değişik bir şey yapacağım.
Ha, kim bilir ne yapacak. O da aşağı uçma yeri mi?
Evet. Çekil be. Çekil oradan. İskele yapıyorum.
Assassin's Creed.
<laughs> Atlama şeyi bu.
İğrenç oldu lan. Yine Enes'in binası. İğrençlik.
<laughs> Biraz odun ver Baturay.
<laughs> Yok 62 var. Ha, 62 tane varmış.
Ver hadi gel.
Enes yine senin binan iğrenç oldu vallahi bak.
Gel hadi ver. Heh, at odun. Odun at. Give me a odun.
Bu ne şimdi ya? Şu hale bak.
<laughs> Ver hadi ver.
İğrençlik abi. Bu ne Allah aşkına?
Ver konuşma ver. Travesti ver. Bu ne abi ya? Bu ne ya? <laughs> Ver şu odunları ver. Heh. Senin kaslarına yakın plan yapıyorum. Baturay kıpırdama. Karnına doğru yakın plan. Dur kafana değil karnına. Bu ne lan? Adamın karnında bir yüz oluşmuş. Göğüsler, <laughs> ağız. <laughs> Hareketlere bak ya.
Hu hu.
<laughs> Biz kafayı <laughs> yemişiz biz ya.
Hu hu. Hu hu. Hu hu.
Sarı diyorum uçmuşuz bak.
Enes. O iskeleyi sil de şuraya adam edelim hadi. Her şeyi kır.
Hayır.
Ver tahta baltanı ver bana.
Hayır. Hayır.
Üf, lütfen.
Hayır.
Bak böyle güzel bir yeri bu şekilde bok edemezsin.
<laughs> Ederim. It's my home. Shut up bitch.
Harbi ediyorsun ama ha. Ederim diyor ne diyorsun yani.
Ederim. Ederim lan. Ederim. Senin mi lan? Konuş.
Benim lan. Ben satın aldım burayı.
Hadi lan. Tapusu nerede?
Gizli lan.
Gizli tapu. Kaçak almış piç. Kaçak bina.
Bir şeyler deniyorum bakalım olacak mı? Dur.
10 tane yeter galiba. Dışarıdan ses geliyor mu?
Gol!
<laughs> Geliyor. Ha işte. Assassin's Creed uçuş tepesi. Ne yaptın ki?
Şuraların hepsini kırsana bir. Şurası hariç her yeri kır bir. Onları değil lan.
Heh.
Neyse her şeyi kır aynen tamam. Şurayı adam yapalım mı harbiden?
Yap hadi ama benimkileri kırma. Orayı kırma.
Bak burayı da adam gibi bir yerden kırıp yapalım yani. Ortasından falan. Baksana buradan olur mu böyle?
O kırık işte. Evet güzel güzel geçiş kapısı.
Tamam bak güzel bir şey yapacağız hadi.
Bence güzel burası.
Değil. Hadi burayı da kır. En dibinden başlayıp.
Oh süper oluyor lan atlaması. Bak arkanı dön ve atla Baturay. Bütün enerji ve sinerjiler birleşiyor.
Kır lütfen. Evet. Baltayı alıyorum her şeyi kırıyorum hadi.
Hayır. Ne uzun binaymış lan bu. Hayır kırma ya.
Hadi adam edelim şunu lütfen.
Gidiyorum ben ya.
Ne?
Gidiyorum ben. Bir daha atlayacağım.
Hadi bu bölüm senin kuleni iğrençlikten çıkaralım.
Ah, elveda. Popomu gösteriyorum. Çık.
Enes'in dizaynı nasıl düzeltilir?
Elveda dünya.
İlk önce kendini
I'm alive bitch. Still alive bitches. Still alive. Ben de gidip Baturay'ın evini düzelteyim. <laughs>
seferinde kırıyorsun.
Ne? Ne dediğini anlamadım. Baturay. Alo Baturay, internet gitti.
Bence de.
<laughs> Adam buzdolabı var, buzdolabı çalışmıyor ya.
Geliyor mu sesim?
Geliyor.
Geliyor mu sesim?
Geliyor.
Ha iyi.
Botlara. Oltalar da var. Bir tane olta var lan. Adamın 10 tane ayranı var gençler, açılın. Adam zengin lan.
Enes bak seni öldürürüm ha bir şeyler yaparsan.
İyi, madenlerimi senin madenlerinle birleştireceğim hadi. Benim madenlerim senin madenlerindir bebek. Ne yazıyor?
Bozduğun her şeyi düzelt bak. Kesin yine bir şey yapmışsındır.
Ya yapmadım. Buraya taşlar için ayrı bir bölüm yaptın mı?
Hayır.
Gruplar ayarına kadar eşyalara sıçıldım lan. Ne yazıyor orada? Bloklar yazıyor. Bloklar 2. O ne lan? Lan delisi. Bloklar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Adam bloklar diye bölüm yapmış ya. Aman salla hepsini bir chest'e ya.
1, 2, 3, 4.
Al bundan.
1, 2, 3, 4.
La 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 la. Sapling'i de bloklar kısmına at. At her şeyi buraya. Baturay'a saldırı düzenleyeceğiz gençler. Hazır mıyız? Malzemeleri kapın.
Odunları topla gel.
Kaç dakika olmuş? 20 dakika. 20 dakika boyunca boş boş durduk. Odunlar nerede? Bloklarda mı?
Var mı bilmiyorum ki.
Sandık açana kadar ağzıma sıçrıyor Baturay. <laughs> Zıpla zıpla zıpla. Bu ne lan? Salak bir de fence çekmiş oraya.
Şekil duruyor oğlum.
Ha şekil duruyor. 11 tane kuş odunu var. Ama ben saldırıda bulunacağım sana, bekle. Ne yapıyorsun lan? Lan arka tarafı kırdın mı? Allah belanı versin ya.
Evet. Orta bir yerden yaptım en azından. Camların ortasından. Adam gibi durdu.
Çok güzel bir şeye benzemiş.
Şimdi. Saldırın! Ha siktir. <laughs> Oğlum ya aç şu PvP, aşağı uçmuştun şimdi, ne güzel ya. Aç lan PvP.
PvP değil de Peaceful'dan çıkaracağım birazdan, dur.
PvP'yi de aç, bir de Peaceful'dan çıkar. Baturay intihar ediyorum. Hadi bay bay.
Böyle daha hoş oldu bence.
Saldırın.
Hı!
Kartopu yağıyor. Baksana süper kartopu yağıyor. Noel geldi baba, Noel geldi Noel. La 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 la. Oğlum biz ne işsiz adamız ya. Yararlı hiçbir şey yapmadık lan bütün video.
Hayır. Niye? Sana mükemmel bir ev yaptık.
Ya başka?
Mükemmel de pek gerçek laf varmadı ama olsun.
Tabii ya, modlarla survival'da oynayınca böyle bunda yapacak bir şey kalmıyor, unutmuşum. Tamam Baturay. <laughs> Bunda ne yaparsın?
Gel senin evini yapalım hadi gel.
Gidip şunları toplarsın. Hadi 20 dakika oldu, bitiriyorum bölümü.
Evin bitsin öyle bitir.
Hayır. Burası kulemiz gençler. Bütün bölüm mal gibi kule yaptık. <laughs> Helal olsun bize. Yani. Neyse gençler, herkese bay bay. Hoşçakalın, beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bence boş bir bölüm oldu. <laughs> Herkese bay bay.
<laughs>